2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese selamlar. Ben Serdar Hocanız. Hiper Zeka YouTube kanalında etap etap 2024 LGS hazırlıklarını tamamlamaya devam ediyoruz. Üslü ifadelerdeki son bölüme geldik. Son etaptayız. Bilimsel gösterimdeyiz. MEB bu konuyu çok seviyor. Arada sırada böyle bu konudan mutlaka sorulara serpiştiriyor. O yüzden bu konu basit ama etkili bir konu. Baştan söyleyeyim. O yüzden mantığını kavrayalım, rahat edelim, tamam mı? Bir soru cepte en azından, öyle düşünsen. Şöyle başlayalım o zaman. Şimdi bilimsel gösterim denildiği zaman arkadaşlar dikkat etmeniz gereken aslında tek şey var. O da şu. Çok büyük veya çok küçük sayılar görmüştük ya. O sayılarda işte ben bunu a çarpı 10 üzeri n şeklinde yazdım. Bunu bu şekilde yazmaya bilimsel gösterim diyoruz. Ama bir tane şartımız var bizim burada. Bu a dediğimiz sayı 0, 1 ile 10 arasında olmak zorunda. 1'e eşit olabilir, 10'a eşit olamaz. Bu ne anlama geliyor? İki basamaklı sayı istemiyorum diyor aslında, tamam mı? Yani rakam alabilirsin diyor ama iki basamaklı herhangi bir şey istemiyorum diyor. Bu kurala uyduğun sürece bilimsel gösterimi anlamışsın demektir. Bir örnek vereyim. 532 milyon diyelim mesela, tamam mı? Bu sayıyı bilimsel olarak gösterin denildiğinde normalde bunu ben çok büyük çok küçük sayı üzerinden gitsem, mesela bu çok büyük sayı, ne derim? 532 çarpı 10 üzeri 6 derim. Bu şu anda sadece bunu toparlamak oldu. Yani ne yaptım? Ben sıfırları aldım, bir köşeye koydum gibi düşün. Bu yeterli değil. Bilimsel gösterim denildiğinde bu sayının şu şartı sağlaması gerekiyor dedik. Yani neydi? 1 ile 10 arasında olma şartını sağlaması gerekiyor. Şu anda 532 bu şartı sağlıyor mu? Hayır. Virgülü buraya kaydırdım düşün. 53,2. 1 ile 10 arasını sağlıyor mu? Hayır. O zaman virgülü buraya getirdim. 5,32. Bu şartı sağlıyor mu? Evet sağlıyor. O zaman bizim virgülümüzün burada olması gerekiyor. Virgül oradaysa da 5,32 çarpı 10 üzeri ne yazacağım? Virgül sola doğru geldiğinde ne yapmam gerekiyordu? 0 kazandığımı bilmem gerekiyordu. O zaman 6 idi burası, 8'e dönüştü diyebiliriz. Peki bir de çok küçük örnek verelim. 0,1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olsun, hatta 148 şeklinde ben bunu yazdım diyelim. Ben bunu düzenlemek istesem normalde ne olarak yazarım? Virgülü en sağa getirmeye çalışırım. En sağa geldiğimde kaç basamak kayıyorum? Şöyle bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak kayıyorum. Normalde ben bunu bilimsel gösterim değil de 9 basamak kaydığım için 148 çarpı 10 üzeri sağa kaydığım için arkadaşlar virgül sağa kaydıkça ben 0 kazanıyordum. 10 üzeri 9 olarak yazabilirim ben bunu. Tamam. Öyle mi?
Hayır. Neden? Sağa kaydığım zaman borçlanıyorum. Bak bu noktaya lütfen dikkat et. Ben böyle söyledim diye hemen aa evet doğru öyle demeyeceksin. Gerekirse itiraz edeceksin. Hocam videoda nasıl itiraz edeyim? Yaz alta. De ki hocam yanlış yaptım de. Tamam. Buraya ne yazmam lazım? 10 üzeri eksi 9. Şu anda bu bilimsel gösterim mi? Hayır. Bilimsel gösterim şartını sağlayalım. Tabii bunu aslında direkt bilimsel gösterim olarak da yazabilirdik ama şu an anlamanı istiyorum. Ne arıyordum ben? 1 ile 10 arasında. Yani şurası 1 ile 10 arasında olacak hale getirmem gerekiyor. Ne yapıyorum o zaman? Virgülü sağa kaydım. 14,8 olmadı. Virgülü sağa kaydım 1,48 oldu. Hemen yazıyorum. 1,48 diyorum. Çarpı 10 üzeri eksi 9'du ya. Bu haldeyken eksi 9'du. Ben bunu sola kaydırarak 0 kazandığım için eksi 7'ye dönüştürüyorum. Neden? 2 bir basamak sola kaydım çünkü. Sola kaydığım zaman 2 tane 0 kazandım. Bunu da borcumu ödeyerek telafi ediyorum. 10 üzeri eksi 7 olarak yazıyorum. Tamam mı? Bilimsel gösterimin temel mantığı bu. Gel birkaç tane soru çözelim. Mesela çok büyük sayı vermiş bize. Ben burada virgülün nereye gelmesi gerektiğini söyleyeceğim. 9 ile 6 arası. 9,6. Şartımı sağladım. 9,6 çarpı 10 üzeri. Gel arkadaşı burada kaç tane basamağım var? Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yani 10 üzeri 8 olması gerekiyor. Bu büyük sayılarla alakalı olanların hepsinde aynı şey geçerli. Biraz karışık yapalım mı? Mesela virgül buraya gelmesi gerekiyor. Hocam burada hiç sıfır yok. Olmasın. Şaşırtabilir. Özellikle siz fen bilimleri dersinde falan bu tarz sayılarla çok karşılaşırsınız. Orada özel sayılar var mesela. Bu tarz sayıların gösteriminde de çok kullanılır. Bu da böyle bir sayı olduğunu düşün. Tamam mı? Böyle düzensiz gitmiş. Çok önemli değil. 1 virgül, bunu ben virgüllü olarak yazdığım için hepsini yazıyorum. 3, 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 çarpı 10 üzeri. Ben normalde bu sayı virgüllü değildi. Virgüllü hale getirdim. Kaç basamak kaydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak kaydım. O yüzden buraya 10 üzeri 9 demem gerekiyor. Çünkü virgülden kurtarmak için bu 9 tane sıfırı geri geldiğinde harcamam gerekecek. Tamam. Peki biraz da küçük sayılardan çözelim arkadaşlar. Bakın burada virgülü şuraya getirmem gerekiyor. 48'de 4,8 olması gerekir ki başlangıç şartını sağlasın. Tamam. Buraya gelirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane basamak sağa doğru geldim. Benim bunu sıfırdan kurtarmak için harcadığımız unutmuyoruz. Dolayısıyla 9 tane basamak, 9 değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak. Evet, 9 tane borçlandığımı unutmayın. Bunları bu arada böyle yaparken mutlaka benim gibi çizin. Tamam mı? Böyle gözünüzde sadece şu şekilde bakıp da karar vermeyin. Özellikle çok fazla sıfır varsa kafa zaten karışıyor. Dolayısıyla hata yapma oranınız da artar. Basit sorularda hatalar yapmayın derim. Bir iki tane de böyle virgüllü sayıyla alakalı yapalım. Mesela hem onun kuvveti olarak verilmiş. Nasıl düzenlenecek bu? Ben buradaki mesela neye bakalım. Virgülü şuraya atmam lazım. 3,5'a gelmesi lazım. 3,5 dedim. Çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi hemen karar veriyorum. Virgül buradan buraya geldi. Sağa doğru gittim. Kaç basamak? 1, 2, 3 basamak. O zaman 3 tane harcamam gerekiyor. 2 tane zaten borcum varmış. 3 tane daha borç geldi. Toplamda 5 tane borcum oldu.
Bak şimdi burada güzel sorular var. İşte senin karşına testlerde veya işte LGS'de buna benzer türevde sorular geliyor. Tamam mı? O yüzden mantığını anlayalım. Şimdi normalde biz çevirmeleri gördük. Bunu sorunun içinde nasıl karşımıza getiriyor ona bakalım. Artı 4'teki 1 santimetre küp saf suyun kütlesi 1 gramdır. Bu bir bilgi olarak verilmiş bize. Artı 4 derecedeki 1000 santimetre, 1000 metre küp. Bak buradaki birimler bizim için çok önemli arkadaşlar. Tamam mı? Biri metreküp, biri santimetre küp. Buradaki bu küçük ayrıntıyı kaçırdığın an bir harften mesela C harfini görmedin. İkisi de metreküp gibi okudun. Bu soru tamamen değişir. Bunun gram cinsinden bak kaç gram olduğunu bilimsel olarak gösterin demiş. Yani ben bunu 1000 metreküpü grama çevireceğim. Peki metreküpten grama nasıl çeviriyorduk? Santimetre küpe pardon. Nasıl çeviriyorduk? Metreküpten santimetre küpe, desimetre, santimetre. Normal sen hani bu basamakları 5. sınıftan itibaren görüyorsun zaten. Desimetre, santimetre. İki basamak indin. İki basamak indiğim zaman ben aslında küp olduğu için 2 çarpı 3 6 0 kullanmam gerekiyor. Normalde bakın 1000'di. Bak 1000. Bir de 6 0 1 2 3 1 2 3. 6 tane de 0 eklediğim zaman bu bunun santimetre küp karşılığı olmuş oldu arkadaşlar. Bu zaten 1 gramdı bak 1 santimetre küp 1 gramdı. Aslında gram cinsinden olan da bulmuş oluyorum böylece. Bunun bilimsel gösterimi ne olur? Bu santimetre küptü. Bilimsel olarak gösterirsem de kaç sıfırım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. O zaman 10 üzeri 9 derim geçerim. Biri yazsanız da olur. Yani şöyle yazsam da olur. 1 çarpı 10 üzeri 9. İster yaz ister yazma. Bunu neden söylüyorum? Şurada bak ne demiştim? 1 ile 1'e eşit veya büyük olması gerekiyor demiştik. Burada da aslında 1'e eşit olan bir bölümünü göstermiş olduk. Son sorumuza bakalım. Okuyalım şöyle bir ne diyor? Mariana Çukuru demiş. Bir bilgi vermiş bize. Mariana Çukuru'nu merak edenler şöyle bir baksınlar, araştırsınlar. Gerçekten çok ilginç. Dünya üzerinde bilinen en derin noktadır arkadaşlar. Derinliği son yapılan ölçümlere göre de 10.916 metreymiş. Tamam. Gelelim soru kısmına. Bizden ne istiyor? Buna göre Mariana Çukuru'nun derinliğinin bak önemli noktaya geldik. Ne diyor bana? Santimetre cinsinden diyor. Bak görüyor musun? Santimetre cinsinden ama bana verdiği metre cinsinden, bunu birbirine dönüştürmem gerekiyor. O zaman şöyle yazalım. 10.916 metre. Santimetreye dönüştürmek için ne yapıyordum? Desimetre, santimetre. İki basamak aşağı indim. 10.916'yı yazdım. 2 0 çaktım. Bu santimetreye dönüştü. Bilimsel gösterime ihtiyacım var. Virgülü şu maviyle gösterdiğim yere getirmem gerekiyor ki 1 ile 10 arasında olma muhabbetini sağlayabilelim diye. O zaman 1 virgül böyle 0, 9, 1, 6 şeklinde yazdım. Ne yapıyorum? Bak burada kaç basamak var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak var. Ben virgülü sola kaydırdığım için 6 tane 0 kazanmış oldum. Dolayısıyla burası 10 üzeri 6 olmuş oluyor.
Bu konuyla beraber üslü ifadeler konusunu tamamen bitirdik. Bu etabın da sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.